Logaritma öğrendikten sonra sorularda karşımıza böyle yedi üzeri x eşittir iki gibi ifadeler de çıkabiliyor. yedi üzeri x nasıl iki olur? Bunun ancak logaritma olarak yazılabildiğini biliyoruz. Üslü ifadeleri nasıl logaritma olarak yazıyorduk? Bunun tabanı yedi olduğu gibi logaritmanın tabanı da yedi olacaktı. X ikiye gidiyorsa bunlar ters fonksiyon. Burada da iki x'e gidecekti. Yani bunun cevabı logaritma yedi tabanında ikiymiş. Peki biraz daha karışık olursa, mesela böyle bir şey. Bunu nasıl logaritma olarak yazarım? Logaritma gene taban iki olacak. Bunun tabanı iki olduğu için. Yerlerini değiştirirsem beş eşittir üç x eksi bir olur değil mi? E burada artık x'i yalnız bırakabiliriz. Eksi biri buraya atarsak ne olur? bir artı logaritma iki tabanında beş bölü her tarafı da üçe bölersek bölü üç diye cevabı buluruz. Şimdi burada yalnız şunu söyleyeyim. Bakın logaritma sorularında karşımıza çıkabilecek şeylerden, ihtimallerden bir tanesi de şu. Bulduğunuz cevap şıklarda olmayabilir. Çünkü ifadeler çok farklı şekilde yazılabiliyor logaritmada. Onun için bulduğunuz şey şıklarda yoksa ya ben bunu farklı bir şekilde yazabilir miyim diye mutlaka bir ilerletmeyi düşünün. Mesela bu soruda ben bir yerine yukarıda logaritmanın tabanı iki olduğu için bunu da iki tabanında yazayım. iki tabanında iki yazabilirim değil mi? Logaritma iki tabanında iki, iki tabanında beş. E peki bunları birleştirsem ne olur? Taban aynı, arası artı olduğuna göre logaritma iki tabanında on olur. Yani logaritma iki tabanında on bölü üç diye de şıklarda bulabiliriz. Hatta bunu da devam ettirebiliriz. üç yerine ne yazılabilir? Logaritma iki tabanında sekiz yazabiliriz değil mi? O zaman x aynı zamanda logaritma iki tabanında on bölü logaritma iki tabanında sekiz. Bu bile devam ettirilebilir. Yani mesela şu aşamada şıklara bakarsın, böyle bir şey var mı? Varsa işaretlersin. Hala yoksa bu bile taban değiştirmeden hatırlayın. Sanki tabanlar aynı olduğuna göre bir logaritma iki tabanında yazılmış gibi. Bunun orijinali ne olur? Şurada yerim kalmadı. Şuraya yazayım. Logaritma sekiz tabanında on olur. Yani logaritma sorularında aklınızda olsun. Bu soru için demiyorum. Yani genel olarak bir soruyu çözdüğünüz zaman hemen şıklarda yoksa yanlış çözdüm diye düşünmeyin. Farklı şekilleri de olabilir. Şimdi bakın geldik, bir önceki derste de söylemiştik. Bir şeylere t deme olayı, t ve t kare olayı tüm denklemlerde kullanılan bir şey. Burada da dokuz üzeri x hemen üslü sayılardan üç üzeri x artı biri üç üzeri x çarpı üç üzeri bir diye yazabilirim. Onu da buraya atayım. Eksi on eşittir sıfır olsun.
E şimdi dokuz üzeri x dediğim şey de nedir aslında? üçün karesinin x'inci kuvveti ve hatta ben bunu nasıl da düşünebilirim? üç üzeri x'in karesi diye düşünebilirim. Üssün üssü çarpıldığına göre yerleri değişebilir. Zaten artık herhalde şunu çoğumuz biliyoruz. üç üzeri x ve dokuz üzeri x gibi bir şey gördüğüm zaman sorularda hemen birine t dedim. O zaman burası da ne olacaktır? T kare olacaktır değil mi? Yani soru neye dönüştü? T kare eksi üç t eksi on eşittir sıfır. E buradan çarpanlarını ayırırsak eksi beşe iki diye çarpanlarına ayrılıyor. O zaman sıfıra eşitlersek t eşittir beş veya t eşittir eksi iki geldi. Önemli olan burada n t demiştik? üç üzeri x'e. O zaman üç üzeri x eşittir beş oldu. Veya üç üzeri x eşittir eksi iki oldu. E peki burada üç üzeri x eşittir beş ise bunu logaritma olarak nasıl yazarım? Logaritma üç tabanında beş eşittir x'miş. Üstel bir ifadenin üç üzeri x'in sonucunun eksi iki olma şansı var mı? Yok. O zaman buradan herhangi bir x değeri gelmeyecek. Cevap sadece logaritma üç tabanında beş olacak. Logaritmada tanımlı olması için nasıl e, şunlar hem taban hem logaritması alınacak sayı pozitif olacaktı. Taban bir olmayacaktı. Üstel fonksiyonun da neticesi negatif olamaz değil mi? Şimdi bakın, üniversite sınavında logaritmada tabanı çoğunlukla e kullanıyorlar. Öğrencilerin de çok hoşuna gitmiyor ama aslında hiçbir zorluğu yok. Diğer e, tabanlarda ne yapıyorsak aynı şeyi yapacağız. Bu da çok benzer bir soru. E üzeri x var, e üzeri iki x var. Hemen burada t dersem buradan ne olur? T kare eksi sekiz t artı on beş eşittir sıfır oldu değil mi? Buradan eksi beşe eksi üç diye çarpanlarına ayrılıyor. Yani t eşittir beş veya t eşittir üç. N t demiştik? E üzeri x'e. O zaman e üzeri x eşittir beş oldu veya e üzeri x eşittir üç oldu. Bu sefer ikisi de pozitif olduğu için ikisi de e, denklemin kökü olacak. Bu da logaritma e tabanında beş eşittir x. Logaritma e tabanında üç eşittir x. Buna x bir, buna x iki diyelim. İşte tabi taban e olduğu zaman buna ln beş, buna da ln iki diye, ln üç diye yazıyoruz. Kökler toplamı demiş. Kökler toplamı da ne olacaktır? Buna x bir artı x iki diyelim şöyle. Ln tabanlar aynı olduğu zaman çarpmaya dönüşüyordu. Ln on beş diye kökler toplamını bulmuş olacağız. Şimdi tabii bunların daha zor halleri karşımıza çıkabiliyor. Bu denklem çarpanlarına ayrılmasaydı ne yapardık gibi. Onu da zor sorular kısmında anlatmaya çalışacağım.